Bak ben CHP'li olsam şöyle düşünürüm. Yani Kürtleri çok sevmesem bile şöyle düşünürüm. Derim ki AKP Kürtlerle bu kadar iyi ilişki geliştireceğine CHP geliştirsin. Alalım bu kozu AKP'nin elinden. Yani siyaset böyle bir şey. Çok samimi ya da yüce gönüllü olmanıza gerek yok mesela. Bazı şeyleri stratejik olarak da yapabilirsiniz ama o nefret o stratejinin önüne de geçiyor işte. Yani bir anda alarmize oluyorlar dediğin gibi.
Şöyle söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi Kürtler arasındaki ilişkide Cumhuriyet Halk Partisi tırnak içerisinde kazık yiyen, masada kaybeden falan bir aktör değil. Cumhuriyet Halk Partisi Kürtlerin oylarıyla İstanbul Belediyesi'ni aldı. Ankara Belediyesi'ni aldı, Mersin Belediyesi'ni, Antalya Belediyesi'ni aldı. Özellikle 2019 seçimlerinde oy farkları azdı bu yerlerde. 2024'te farklar açılmıştı ama 2019'da Kürt seçmenlerin desteği çok ciddi şekilde seçim sonuçlarını etkiledi. Cumhuriyet Halk Partisi burada bu alışverişte öyle zararda çıkan falan bir aktör değil. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi Kürtlere destek verdiği için, biraz bir alan açtığı için belli açılardan bir darbe yiyor. Bir saldırı altında kalıyor. Zaten bugün Emrah Şahan cezaevinde, Mehmet Ali Çalışkan cezaevinde, Mahir Polat ev hapsinde. Bunlar bu desteğin bedelleri. Bir şekilde bu aşırı milliyetçi tepkilere de maruz kalıyor. Bu desteğin bedelini CHP ödüyor, doğru. Ama bir yandan da bu desteğin karşılığında belediyeler de kazanılıyor. Bunları da görmek lazım. Yani böyle siyaset de zaten böyle bir şey.